Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Kemoterapi almaya gidiyor.
Kimseyi tanımadım ben.
Onlar için lütfen siz de kornaya basın.
Kimseye de bakmadım. Aklımdan geçer.
Göksu, ne güzel kornaya basıyorlar değil mi?
Kimseyi tanımadım ben.
Mutlu oluyor musun? Bakalım daha kaç kişi basacak? Bir şey demek ister misin? Mutlu musun? Herkes kornaya basıyor değil mi? Bak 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 bak.
Sana rastlarım, oğlum nereler?
Gördün mü? Camını açsana Göksu.
Kendimi sana sakladım. Kimseye takmadım.
Efendim anneciğim?
Ölsem değişmem. Kimseyi tanımam ben. Senden daha güzel. Senden.